Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak ons altında dolar endeksinin güçlenmesiyle birlikte ons altında görülen değer kayıplarının derinleştiğini gördük. Enflasyon beklentisiyle değer kazanan ons altın geçtiğimiz hafta tahvil getirilerinde yaşanılan dalgalanmalar sonrasında aşağı yönlü hareketlerini sürdürdüğünü görüyoruz. Amerika Birleşik Devletleri hükümetinin iç talebi canlandırmak adına uygulamaya geçirmek istediği koronavirüs salgın teşvik paketini onaylaması, dolar endeksinde yaşanılacak olan fiyatlamalar ons altın için önemini koruduğunu söyleyebilirim. Ons altına teknik olarak baktığımızda ons altında kritik seviye olan bin sekiz yüz doları aşağı yönlü kırılırken aşağı yönlü hareketlerin devam etmesi halinde ise bin yedi yüz dolar ve bin altı yüz seksen beş dolar seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Tepki alımlarının görülmesi halinde ise bin yedi yüz yirmi ve bin yedi yüz kırk dolar seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Gram altın tarafında ise ons altında yaşanılan değer kayıpları devam ederken dolar Türk lirası kurunda aşağı yönlü seyir sonrasında gram altın hafta içerisinde en yüksek dört yüz yirmi dört Türk lirasını görürken Amerika Birleşik Devletleri tahvil getirilerinin bir virgül elli seviyesinde devam etmesi durumunda ons altının izleyeceği seyir gram altın için önemini koruyor. Dün itibariyle dolar Türk lirasında görülen sert satışların sonrasında bu sabah dolar endeksindeki yükselişle kurda yukarı yönlü hareket oluşursa gram altında da yükselişler yaşanabilir. Gram altına teknik olarak baktığımızda gram altında yukarı yönlü hareketlerin devam etmesiyle birlikte dört yüz beş ve dört yüz on beş Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Gelebilecek aşağı yönlü bir hareketin olması durumunda ise üç yüz doksan ve üç yüz altmış beş Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları.
Pound dolar paritesinde ise tahvil piyasalarında yaşanılan gelişmeler sonrasında yatay bir seyir izleyen pound dolar paritesi açıklanacak olan bütçe programına odaklanmış durumda. Şubat ayında açıklanacak veriler ekonomik toparlanma için olumlu sinyaller gelirken Ekonomi Bakanı Rishi iki hafta içerisinde yapılacak olan bütçe toplantısı sonrası işsizlik için yeni destek paketlerinin açıklayacağını kamuoyuna sunmuştu. Ayrıca aşamalı bir şekilde alınan önlemlerin hafifletileceğine dair açıklamalarla birlikte aşılamanın etkinliği gelecek adına fiyatlamalara yansıdığını görüyoruz. Pound dolar paritesine teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü seyrini sürdüren paritede olası satış baskılarının gelmesi halinde bir virgül otuz sekiz elli ve bir virgül otuz sekiz otuz seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Yukarı yönlü seyrin sürmesi durumunda ise bir virgül otuz dokuz doksan ve bir virgül kırk otuz seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Dolar yen paritesinde ise tahvil getirilerindeki yukarı yönlü hareketler sonrasında dolar Japon yeni karşısında değer kazanmaya devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri hükümetinin iç talebi canlandırmak adına uygulamaya geçirmek istediği koronavirüs salgın teşvik paketini onayladı. Piyasaların uzun zamandır beklediği bu gelişme sonrasında Amerika Birleşik Devletleri varlıklarında yaşanılacak olan gelişmeler önemini korumayı sürdürüyor. Japonya'da geçtiğimiz haftanın son işlem gününde açıklanan parakende satışların beklenti üzeri gelmesi üzerine ekonomik toparlamaya dair umutların arttığını görüyoruz. Dolar yen paritesine teknik olarak baktığımızda güne yatay bir seyirle başlaması beklenen paritede yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi durumunda yüz yedi ve yüz yedi virgül seksen seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Gelebilecek olası satışların görülmesi durumunda ise yüz altı seviyesi ve yüz beş virgül yirmi seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.